Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte neden ingilizce konuşamıyorsun sorusuna cevaplar arayacağız arkadaşlar. Birçok İngilizce çalışan kişiler İngilizce konuşamamaktadırlar arkadaşlar ve bunun altında yatan sebepler nelerdir? Gelin isterseniz bu konular üzerine konuşalım arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar İngilizce konuşmaktan korkmamalısınız. Birçok insanın yaptığı en büyük hata İngilizce konuşmaktan korkmaktadırlar arkadaşlar. Sizler kesinlikle İngilizce konuşmaktan korkmamalısınız arkadaşlar. Cesur bir şekilde İngilizce konuşmalarınızı günlük olarak yapmalısınız arkadaşlar. İngilizce konuşurken hata yaparım, İngilizce konuşurken hata yapmaktan korkuyorum gibi birçok duyum almaktayız arkadaşlar ve bu kesinlikle İngilizce konuşamamanın en büyük sorunlarından birisidir arkadaşlar. Ben yaklaşık 12 yıldır İngilizce çalışmaktayım arkadaşlar ve ben İngilizce konuşmalarımda halen hata yapmaktayım arkadaşlar. Bu gayet normal bir şeydir arkadaşlar. Sizler kesinlikle İngilizce konuşurken hata yapmaktan korkmamalısınız arkadaşlar. 12 yıldır İngilizce ile iç içe olmama rağmen, sürekli olarak İngilizce yabancı dizi ve filmleri takip etmeme rağmen, sürekli olarak İngilizce haber kanallarını takip etmeme rağmen, sürekli olarak ana dili İngilizce olan YouTuber'ları izlememe rağmen İngilizce günlük konuşma pratiği yaptığımda bazen hatalar yapmaktayım arkadaşlar. Bu gayet normaldir. Sizler de kesinlikle İngilizce çalışmalarınıza ara vermeden devam etmelisiniz. Örnek veriyorum, 2 gün İngilizce çalıştınız ve 2 ay 3 ay İngilizce çalışmayı bırakırsanız maalesef bu İngilizce konuşma yapmanızdaki en büyük engellerden birisi olacaktır arkadaşlar. Sizler kesinlikle İngilizce çalışmalarınıza süreklilik esasına dayalı olarak devam etmelisiniz arkadaşlar. Sürekli olarak İngilizce ile iç içe olmalısınız. Sizler İngilizce okumaya da çok önem vermelisiniz arkadaşlar. İngilizce okumalarınızı sesli bir şekilde, kendinizin duyabileceği bir şekilde yapmalısınız arkadaşlar. Bu şekilde sizler İngilizce konuşurken daha akıcı bir şekilde kendinizi karşı tarafa daha net ve anlaşılır bir dille anlatabilirsiniz arkadaşlar. Sizler kesinlikle izlemiş olduğunuz videoları durdurarak tıpkı onlar gibi konuşma çabasına girmelisiniz arkadaşlar. Onlar nasıl İngilizce kelimeleri telaffuz ediyorlarsa sizler de tıpkı onlar gibi İngilizce kelimeleri telaffuz etmeye çalışmalısınız arkadaşlar. Aksi takdirde İngilizce konuşamazsınız arkadaşlar. İngilizceyi konuşurken birçok sorunla karşı karşıya gelirsiniz arkadaşlar. İngilizce kitapları, İngilizce romanları, İngilizce dergileri okurken kesinlikle sesli bir şekilde, kendinizin duyabileceği bir şekilde okumalısınız arkadaşlar. Sizler İngilizce konuşma pratiği yaptığınızda bu tür sorunlarla karşılaşmak istemiyorsanız kesinlikle sizlere söylemiş olduğum gibi izlemiş olduğunuz yabancı dizi ve filmleri izlerken videoyu durdurup tıpkı onlar gibi konuşmaya çalışmalısınız arkadaşlar. Sizler örnek veriyorum yoğun bir iş hayatına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle İngilizceye vakit ayırmalısınız. İngilizce ile sürekli olarak iç içe olmalısınız arkadaşlar. İngilizceyi hayatınızın bir parçası haline getirmek zorundasınız arkadaşlar. Eğer İngilizce ile iç içe olmazsanız, İngilizceye gerekli vakti ayırmazsanız kesinlikle İngilizce konuşma pratiği yaptığınızda çok zorlanacaksınız arkadaşlar. Ana dili İngilizce olan kişilerle sürekli olarak iletişim halinde olmalısınız ve onlarla günlük olarak konuşma pratiği yapmalısınız arkadaşlar. Bu hayati bir öneme sahiptir. Sizler günlük konuşma pratiğine gerekli vakti ayırmazsanız, İngilizce pratiği yapmazsanız arkadaşlar kesinlikle İngilizce konuşurken çok zorlanacaksınız arkadaşlar. İngilizce konuşma pratiğine gerekli vakti ayırırsanız, günlük olarak İngilizce konuşma pratiğinizi yaparsanız zaman geçtikçe sizler daha rahat, daha anlaşılır, daha net bir dille kendinizi karşı tarafa anlatabilecek duruma geleceksiniz arkadaşlar. İngilizce konuşma pratiğinin sizlere sağlamış olduğu en büyük faydalardan birisi de kendinizi daha net ve anlaşılır bir dille karşı tarafa aktarmaktır arkadaşlar. Bu oldukça önemlidir. Örnek veriyorum, sizler bir durumdan bahsetmek istiyorsunuz günlük konuşma pratiği yaparken ve bu durumu karşı tarafa nasıl aktaracağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir zorlukla karşılaşmamak için, bu tür sıkıntılarla karşı karşıya gelmemek için İngilizce konuşma pratiğine önem vermelisiniz ve günlük olarak ana dili İngilizce olan kişilerle İngilizce konuşma pratiği yapmalısınız arkadaşlar. Sizler gerekli İngilizce çalışmalarınızı yaparsanız, günlük olarak İngilizceye en azından 10 dakika 15 dakika vakit ayırırsanız kesinlikle zaman geçtikçe sizler daha net ve anlaşılır bir dille konuşabilme seviyesine geleceksiniz arkadaşlar. İngilizce çalışan herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Sizler İngilizce çalışmalarınıza kesinlikle ara vermeden devam etmelisiniz ve İngilizceyi hayatınızın bir parçası haline getirmelisiniz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz İngilizce çalışmalarınızda okuma yaparken ve İngilizce yabancı dizi ve filmleri izlerken, ana dili İngilizce olan YouTuber'ları takip ederken kesinlikle videoları durdurup tıpkı onlar gibi konuşmaya çalışın arkadaşlar. Bunlar gerçekten İngilizce konuşmanızı ileri seviyelere getirecektir arkadaşlar. Sizler gerekli emek ve çabayı sarf ettikten sonra, belirli bir zaman geçtikten sonra sizler İngilizce konuşma pratiğinizi yaptığınızda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan Çok rahat bir şekilde anlaşılır bir dille karşı tarafla iletişim haline gelebilme seviyesine geleceksiniz arkadaşlar. Günlük İngilizce konuşma pratiğini ara vermeden devam ettirmelisiniz arkadaşlar. Ana dili İngilizce olan kişilerle sürekli olarak irtibat halinde olmalısınız. Veya Avrupa'da yaşayan insanlar da İngilizceyi çok güzel bir şekilde konuşmaktadırlar arkadaşlar. Ana dili İngilizce olan kişilerle iletişim kurabilirsiniz. İngilizceyi ikinci bir dil olarak kullanan insanlarla da iletişim halinde olabilirsiniz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz bu konuşmalar neticesinde İngilizce seviyenizi çok ileri seviyelere getirmiş olacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle İngilizce çalışmalarınıza ara vermeden sürekli olarak İngilizce ile iç içe olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Süreklilik esasına dayalı olarak İngilizce ile iç içe olmanızı, sürekli olarak İngilizce çalışmalarınızı devam ettirmenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Günlük İngilizce konuşma pratiği yaptığınızda karşı taraftan her gün yeni kelimeler öğrenerek bu şekilde İngilizce kelime haznenizi de geliştirmiş olacaksınız arkadaşlar. İngilizce konuşmaktan korkmayın arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde korkmadan, cesur bir şekilde İngilizce günlük konuşma pratiklerinizi devam ettirmelisiniz arkadaşlar. İngilizce konuşurken hata yapmaktan korkmamalısınız arkadaşlar. Sizler bu şekilde İngilizce konuşma pratiklerinize devam ederseniz emin olun ki zaman geçtikçe İngilizce konuşurken daha az hatalar yaparak kendinizi karşı tarafa daha net ve anlaşılır bir dille anlatabilme seviyesine geleceksiniz arkadaşlar. Emin adımlarla İngilizce çalışmalarınıza devam etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İngilizce çalışan herkese başarılar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.